Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle Boğa burcunu neler bekliyor Ekim ayı içerisinde hemen onun yorumlamasını yapacağım. Ekim ayı içerisinde boğa burçlarımızı neler bekliyormuş hemen bakalım. Boğa burçları yakın geçmişlerinde aile konularıyla alakalı ağırlıkta yaşamış oldukları bazı sıkıntılı süreçlerden geçmiş olarak duruyor. Ve bu sıkıntılı süreçlerinde açıkçası birazcık yıpranmış gibi görünüyorsunuz. Şu döneminizde her ne kadar etrafınızda problem olursa olsun biraz daha geri planda durmayı tercih ediyormuşsunuz gibi. Önümüzdeki zaman içerisinde arkadaşlar etrafınızdaki insanlarla, hatta ağırlıkta duygusallıkla alakalı yapacağınız konuşmalarda birazcık olumsuz yönde etkilenecekmişsiniz. Ve her ne olursa olsun yakın geleceğinizle alakalı vereceğiniz kararları biraz daha erteleyerek verecek olursanız sizin için çok daha iyi olurmuş gibi görünüyor. Bu kararlarınız çünkü sonrasında birazcık duygusallaşmanıza sebep olacak. Bakalım neler yaşanacak Ekim ayı içerisinde. Bu ay eğitimle ilgili de çok yoğun istek olduğu için arkadaşlar eğitimden de bahsetmeye çalışacağım. Bakalım neler bekliyormuş boğa burçlarımızı. Boğa burçlarımızı genel anlamda bu ayın ilk ikinci haftasına kadarki süre içerisinde kendinizi etrafınız tarafından çok net olarak sevildiğinizi anladığınız bir süre içerisinde olacaksınız. Hatta bu durum size kendinizi çok çok iyi hissettirecek. Aşkla alakalı yine ayın ikinci haftasına kadarki süre içerisinde, hatta 20'sine kadar da diyebiliriz. Süre içerisinde arkadaşlar karşınızdaki insanın size karşı çok yoğun ilgisinin olduğunu fark edeceksiniz. Ve bu ilgi size kendinizi çok çok iyi hissettirecek. Fakat karşınızdaki insanın tavrıyla alakalı sonrasından özellikle 20'li tarihleri geçtikten sonraki dönemlerde karşınızdaki insanın size karşı söylemleri daha önce yaşamış olduğunuz sizi sıkıntıya sokan olaylarla eşdeğermiş gibi olacak. Ve siz karşınızdaki insanla alakalı bir aldatılmışlık hissine gireceksiniz. Bu konuyla alakalı aslında çok da yanıldığınızı söyleyemeyeceğim. Çünkü ciddi anlamda karşınızdaki insanın sizden saklamış olduğu bazı şeyler var. Yalnız aldatılma diyorum arkadaşlar ama bunu illaki bir bayanla ya da bir erkekle aldatılıyorsunuz değil, sizden gizlediği bir şeyler de olabilir. Bu tarz bir şüpheye kapıldığınız zaman siz olayı direkt olarak tartışmaya çeviriyorsunuz. Ve bu tartışma Ayın 28'i 29'u gibi dönemlere kadar yaşanmış olması gerekiyor. Ve bu durum sadece sizin karşınızdaki insanla bir süreliğine kopmanıza sebep olurmuş. Ve bu kopuşla alakalı da sizin söylemleriniz hem karşınızdaki insanı incitecek hem de aynı zamanda sizin karşınızdaki insanı fazlasıyla özlemiş olmanız size duygusal anlamda bir baskı hissettirecek. Kendiniz etrafınızdaki insanlara karşı bu ikili ilişkiyle alakalı yaşamış olduğunuz durumda ne kadar rahat davranmaya çalışırsanız çalışın, açıkçası karşınızdaki insanı istediğiniz etrafınızdaki insanlar tarafından da bilinecek ve uzun süreli olmayacak ama hani bir kırgınlık yaşayıp tekrardan diyaloglarınız devam edip denge kurulacak olarak duruyor. Aynı zamanda arkadaşlar bu ikili ilişkisi düzenli ya da hayatlarında net bir birlikteliği olan insanlar için bu şekilde. Ayrıca herhangi iş kaynaklı olan durumlarımızla alakalı beklentisi olan ya da ortaklaşa bir şeyler yapmayı düşünen kişiler için daha temkinli olmanızı tavsiye ediyorum. İlk etap için iş konularıyla alakalı yaşayacağınız konuşmalarımız gayet olumlu bile olsa sonrasında karşınızdaki insana karşı daha temkinli davranmanız için bazı bilgiler öğreneceksiniz ve bu bilgilerle ilgili direkt olarak tepki göstermemeye çalışın. Yaşayacağınız sorun şu an için sadece problem ama uzun vadede, bu sadece işle alakalı arkadaşlar bu bölüm. Uzun vadede sadece size sorun olurmuş. Şu şartlar altında işle alakalı beklentisi olan insanlar için de iş konusuyla ilgili aşağı yukarı <clears throat> ayın 3. haftası gibi olan dönemlerde büyük ihtimalle isminde U, Ü harflerinin geçtiği bir insanla ilgili yaşayacağınız bazı söylemler sizi birazcık huzursuz edecek ve yapabileceğiniz tek şey umursamaz davranmak. Evet, bu sizin için en azından kendinizi daha net ve dengede hissetmenize sebep olacak. Ki bu durumu bu şekilde yapacak olursanız yapabileceğiniz en iyi şeyi yapmış olacaksınız. Yalnız olan boğa burçları için ise anladığım kadarıyla ama baskın bir yalnızlığımız söz konusu değil. Bu ayın sonuna kadarki süre içerisinde ikili ilişkiyle alakalı yaşayacağınız güzel bir başlangıç ya da flörtöz bazı tavırlar söz konusu olacak. Bunu değerlendirecek olursanız inanın bana kendinizi çok daha iyi hissedecekmişsiniz. Bu rahat tavırlarınız sizi isteyenler, bir de şöyle bir bakalım bakayım neler oluyor. Şu dönemlerde özellikle aybaşı gibi olan süreçte kendinizi seviliyormuş gibi hissedeceğiniz süreçte gerçekten sevildiğinizi net olarak anlayacaksınız. Sadece o an için bunun üzerinde durmak yerine gelecekle alakalı bazı düşünceleriniz bu anın tadını çıkartmanıza çok da fazla müsaade etmiyormuş gibi. Her ne olursa olsun anın tadını çıkartmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ikili ilişkinizle alakalı yaşayacağınız durumlarla ilgili Süreçlerimizde bu etkileneceğiniz durumlar başka insanların konuşmalarından çok fazla etkilenecekmişsiniz. Sizi bu olumsuz yönde etkileyecek. Kendinizi aldatılmış hissedeceğiniz durum dediğim süreçlerde ciddi anlamda üzüleceksiniz. Fakat üzüldüğünüz dönemde direkt olarak göstermiş olduğunuz tepkiden kaynaklı kırgınlık yaşayacaksınız. Bu ortaklaşa yapacağınız ya da yapmayı düşündüğünüz işle alakalı durum için karşınızdaki insanı arkadaşlar biraz daha gözden geçirecek olursanız sizin için çok daha iyi olurmuş gibi görünüyor bu durum. Aynı zamanda bu ikili ilişkinizde problem yaşayıp da rahat davrandığınız süreçler aranızda kopukluk olduğu döneme tekamül ediyor. Bu karşınızdaki insanın size karşı isteğini anladığınız süreçlerde ise tekrardan denemeye değer bulacaksınız. İşle alakalı beklentisi olan yeni bir beklenti, terfi olabilir arkadaşlar. Bu Ekim ayında bazı konuşmalarımız olsa bile birebir sonucumuzu hemen hemen Ocak ayını da bulabilirmiş. Birebir iş konusuyla alakalı terfi ya da yeni başlangıç bekleyen insanlar için söylüyorum boğa burçlarında. Ki bu bekleyiş çok hoşunuza gitmese de her türlü beklemeye ihtiyacımız var. Kendinizi çok daha düzenli hissetmiş olduğunuz süreçte şu an değil belki ama bir tatil planı ya da istemiş olduğunuz şeylere ulaştıktan sonrasında bir süre bulunduğunuz ortamdan uzaklaşma düşüncesi size kendinizi çok çok daha iyi hissettirecekmiş ki bunu bu şekilde yapacak olursanız çok daha iyi olur. Ama Ekim ayı içerisinde boğa burçları sizin vermiş olduğunuz tepki baskın olmakla beraber yaşayacağınız bir kopukluğun olduğunu, bu kopukluk ayrılık olmayacak, tekrardan bir şeylerin devamı olacağından da emin olabilirsiniz. Ve eğitimle alakalı boğa burçlarının geneline baksam da eğitimle alakalı konularımızda sanki biraz rahat davranırsınız ya arkadaşlar. Bu eğitimle alakalı bazı şeyleri yeteri kadar önemsemiyormuş gibi olursunuz. Sizde de eğitimle alakalı gereğinden fazla rahat davrandığınız bir süreç var. Hatta bir süre daha eğitimle alakalı bir uzak kalma durumunuzun olacağını ve bu durum açıkçası sanki arada şikayet etsek de sanki bu durumla alakalı rahatmışsınız gibi bir görüntü görüyorum. Yine de tabii ki tercih sizin. Yapacağınız konuşmalarda, görüşmelerde haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüz süreçlerimizde özellikle ayın 10'undan sonraki dönem için geçerli arkadaşlar. O dönemde etrafınızdaki insanlara siz kendi söyleyeceklerinize dikkat edecek olursanız sonrasında telafisi olmayan en azından hatalar yapmamış olursunuz. Şimdi burayı daha detaylı açıklayabilmek adına az önce yaptığım gibi kartlarım hazır zaten arkadaşlar.
Konu üzerinde yoğunluğu olan insanlar için şöyle yapıyorum. Baskın konumuz insanlarda aşk olduğu için ilk etapta 3 kartımı aşk hayatınızla ilgili neler olacağına bakacağım. İş hayatınızla alakalı neler olacağına bakacağım. Ayrıca eğitim hayatınızla alakalı neler olacak diyorum. Ve son olarak da aile konularıyla alakalı neler sizi bekliyormuş, hemen onun yorumlamasını da yapmak için kartlarımı alıyorum. Ondan sonrasında yorumlara geçiyoruz. Öncelikle aile hayatınızla alakalı neler yaşayacağınıza bir bakalım. Aile hayatınızla alakalı, siz yakın çevrenizle ilgili de boğa burçları anladığım kadarıyla Ekim ayının 2. 3. haftası arasında aile içerisinde yaşanan bazı problemlerden dolayı uzaklaşmayı tercih edeceksiniz. Hatta ailenizden bir süreliğine farklı bir yere de gidebilirmişsiniz ailenizin yakınlarından. Bu durum çok uzun süreyi bulacakmış gibi değil. Sizin asıl probleminiz birebir yakın ailenizde değil de sadece geniş ailenizle alakalı yaşanacak olan problemlere biraz daha dikkat etmemiz gerekiyormuş gibi. Ve yaşça olgun olan, yaşça büyük olan bir insanın sağlık problemini de duyabilirmişsiniz gibi görünüyor arkadaşlar. Ve bu kişinin sağlıkla alakalı problemi, hani şu an için kötü bir sonuç yok ama dikkat edilmesi gereken bir rahatsızlık olduğunu bilmeniz gerekiyor. Aile ile alakalı ay ortasına kadarki dönem içerisinde yaşayacağınız bazı kırgınlıklarınızın olacağını, fakat bu kırgınlıkta her türlü tekrardan düzeleceğini bilmeniz gerekiyor. Ve tavsiye olarak kabul edebilirsiniz. Aile içerisinde yaşanan gerginlikler ve tartışmalarla alakalı birebir sizinle olmadığı süre boyunca, ki sizinle alakalı değilmiş gibi görünüyor, kendinizi biraz daha geride tutacak olursanız sorunlarla alakalı çok daha iyi olacak arkadaşlar. Aşk hayatınızla alakalı neler olacak diye hemen bakıyorum boğa burçlarında. Daha öncesinde yaşamış olduğunuz durumlar, daha öncesinde yaşamış olduğunuz birliktelik ya da şu dönem kararsız olup sonrası olsun mu diye düşündüğünüz birlikteliğiniz her türlü devam edecek. Yalnız ikili ilişkinizde farklı şeylerden, yani farklı insanlardan diyeyim, insanların söylemlerinden etkileneceğiniz bazı durumlar olacak ve bunlarla alakalı ne yapacağınızı çok fazla düşüneceksiniz. Ama bilmeniz gerekiyor ki karşınızdaki insanın da size karşı duygusal yoğunluğunun olduğu, hatta Bu ay olmayabilir ama önümüzdeki dönem içerisinde karşınızdaki insanı aşkınızı gerçekten sevginizi hak edip hak etmediği ile alakalı kısmi bir teste tabi tutacakmışsınız. Ve bu durum kendinizi en azından karşınızdaki insanın size değer verdiğini görmek adına kendinizi size iyi hissettirecek. Yalnız olan boğa burçları için ise bu Ekim ayı da arkadaşlar seçenekleriniz olsa da kendinizi birebir çok yakın bulacağınız, mükemmel bir aşkı bulacağınız bir süreç olmadığını söyleyebilirim. Hatta etrafınız gereksiz kalabalık olabilir ama düzenli ilişki boyutumuz bunlardan biriyle olması şu şartlar altında zormuş gibi görünüyor. Aşk dedik, İş hayatımızla ilgili neler olacak diyelim. İş hayatımızla alakalı arkadaşlar, mevcutta iş hayatı devam eden insanlar için olumlu yönde bazı haberlerinizin olacağını çok net olarak söyleyebilirim. Bu yol olumlu yönde olan haberler terfi olabilir, maaşınıza zam olabilir. Bu şekilde durumlarınız olacak. Ama bunlar Ekim ayı içerisinde değil de daha çok konuşmaları da bu şekilde olacak. Özellikle yine ikinci ve üçüncü hafta arasında olan süreçlerde bu işle alakalı durumlar. Düzenli iş hayatı olanlar için ise şöyle bir şey söyleyeceğim. Yapmış olduğunuz işin dışında her türlü farklı bir şeylerle daha uğraşacağınızı ve bunu siz kendiniz o an için yeteri kadar getirisi olup olmadığıyla alakalı kararsızlığımız olsa bile tahmin ettiğinizden daha fazlasını getirir arkadaşlar. Bir işe daha giriş yapmak ya da başka bir şeyle daha uğraşmak sizin için çok daha iyi olacakmış gibi. Maddi durumunuzla alakalı Ekim ayı belki mucizeler yaratmıyor ama maddiyatla ilgili beklentimiz varsa her türlü elinize gelecek olan para ya da destek, ama çok baskın bir sıkıntı görmüyorum. Size kendinizi çok daha iyi hissettirecek. Sıkıntısı, maddi olarak sıkıntısı ya da işle alakalı yoğun sıkıntı içerisinde olan insanlar için ise ayın 15'ini geçtikten sonraki dönemde çok daha iyi olacağınızı net olarak söyleyebilirim. Ve bunu yaparken iş kaynaklı tanıdığınız ya da iş ortamınızda ortağınız olabilir arkadaşlar. Yapacağınız konuşmalarla ilgili fikir alışverişinde bulunmak size kendinizi çok daha iyi hissettirirmiş. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi de çok beklenen eğitimle alakalı boğa burçlarını neler bekliyor? Eğitimle alakalı herhangi beklemiş olduğumuz bir sınav sonucu ya da bir almak istediğiniz bir sonucumuz varsa ve sizi tedirgin ettiğini görüyorum. Bu tedirgin olduğunuz konuyla alakalı öyle ya da böyle her türlü istediğinize ulaşacaksınız.
Sadece sonrası için, yani mevcutta beklentiniz olan durum değil, fakat sonrası için birazcık tedirgin olacağınızı görüyorum. Özellikle Ekim ayının sonu gibi olan süreçlerde bir süre eğitimle alakalı, yeni bir şeyler öğrenmekle alakalı, yenilikle ilgili arkadaşlar biraz daha geri planda kalmanız gerekiyor. Hatta duyduğunuz bazı şeyler olacakmış. Boğa burçlarının geneli için konuşuyorum. Eğitimle alakalı durumlarda. Bunun için uğraşacaksınız ama birebir olarak olumlu yönde sonuç olmazmış. Buraya yalnız karışmasın arkadaşlar. Sonrasıyla alakalı düşünceniz için erken bir süreçteyiz. Fakat beklentinizin olduğu, merak ettiğiniz zaten ortada olan bir sınav olabilir, gidişat olabilir. Bununla ilgili olumlu yönde sonuç alacağınızı zaten söylemiştim. Sadece eğitim durumunuzun sonrasıyla alakalı yaşayacağınız tedirginlik durumuyla ilgili ya da beklentinizin ne olacağıyla alakalı en azından Ekim ayında birebir olarak beklentiniz yerine gelmiyor sonraki düşüncenizle alakalı. Ben sonuç olsun diye bir sormak istedim. Sonucuna bakacak olursam eğitimle alakalı çok baskın bir sıkıntımız yok. Hatta sonradan ortaya çıkacak olan bazı şeyler var ve bunlar sizin keyfinizi gerçekten yerine getirecek. Ayrıca da sadece sizin değil, <clears throat> aile, yakın çevre başta olmakla beraber birçok kişinin de bu konuyla alakalı olumlu yönde sizinle alakalı mutluluğuna sebep olacakmış gibi görünüyor. Hakkınızda hayırlısı olsun diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.